Takipçileri görmüş olduğunuz gibi yüklenmeye başladı bile. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere Instagram'da takipçi hilesi nasıl yaparız bunun adımlarını göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz. berdan medya nokta net nokta tr adresine erişim sağlıyoruz. Ben bu sitenin linkini açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bırakacağım. E, oradaki link üzerinden e, bu internet sitesine erişim sağlayabileceksiniz. Şimdi Instagram'a geçiş yapalım. Ben herhangi bir takipçimin hesabına takipçi göndereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi Aleyna Resmi diye bir e, profil bizleri takip ediyor ve biz bu arkadaşımıza beş yüz adet Instagram takipçi göndereceğiz. Siz de benden bu şekilde Instagram takipçisi kazanmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak, bildirimleri açmak ve yorumlara Instagram kullanıcı isminizi bırakmak. Bu kadar basit. Ee, her neyse şimdi bu arkadaşımızın profilinin linkini kopyalıyoruz ve Berdan Medya'ya geçiş yapıyoruz. Burada kategoriyi arkadaşlar belirliyoruz. Artık siz ne alacaksanız onu belirleyebilirsiniz. Ben Instagram yabancı takipçi almak istiyorum ve e, yabancı takipçi kategorisini seçiyorum. Servislerde zaten bir tane servis bulunuyor. Buradan bağlantı kısmına e, az önce kopyalamış olduğumuz linki yapıştırıyoruz. Miktar kısmına da gelip burada e, işte kaç adet alacaksak bunu belirliyoruz. Ben beş yüz adet e, almak istiyorum. Şimdi siparişi ver diyorum. Görmüş olduğunuz gibi sipariş oluşturuldu. Şimdi çıkış yapıyoruz. Arkadaşımızın hesabına tekrardan geliyoruz. iki yüz dokuz takipçisi var. Az sonra takipçileri yüklenmeye başlayınca ben videoyu tekrardan e, başlatacağım. Bakalım ne kadar bir süre içinde gelecek diyecektim ve takipçileri görmüş olduğunuz gibi yüklenmeye başladı bile. Sizler de internet sitemizden kendinize girip istediğiniz kadar Instagram takipçisi alabilirsiniz. Link yorumlar ve açıklama kısmına bırakıyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.